Aklın ermez mapusluğa, bahçede sarı ışığa. On üç tane yaş döküldü ranzadaki yastığına. Büyüdün yavrum sen de, basit büyüt sevgi bende. Akşamlar döner geceye, gece gebe gündüze. Karanlığa bakıp durma, beni orada arama. Ben güneşin içindeyim, şafaklar ara döneceğim, belki bir gün ben de. Sevgi büyüt ellerimde, akşamlar döndü geceye, gece gebe gündüze. Yıllar oldu oralardan çıkamıyorsun sen. Bağlanmış elin ayağın kaçamıyorsun. Tut gececidir, karanlık içisidir halime. Tehlike büyür sakallarım ve korkuyor kirli sakallarım. Fahişeler birbirinden kuşkanıyor, adres değiştirmiş silah kaçakçıları. Fahişeler birbirinden kuşkanıyor, tut ki gecedir. Hainler erkektir, elleri telefona kendinden uzanıyor. Yeraltı örgütleri bir bilmecedir. Diğer altı bir bilmecedir.